Organize Sanayi İstasyonu'nun tam önünde e, yanlış park halinde, yanlış e, yolcu indiren bir e, ismini zaten sonradan öğrendik de e, e, park halinde olduğu için mecbur biz de durmak zorunda kaldık. Sonra başka bir arkadaş arkadan biraz daha hızlı geliyordu. Sonra bir fren sesi. Sonra ilk önce bana vurdu. Sonra diğer e, önde hatalı park eden e, arkadaşın e, indirdiği yolcuya vurdu. Sonra zaten direkt e, istasyonun olduğu yere indi. Direkt oraya çıktı, kaldırımın üstüne çıktı. E, hayati tehlikesi yok. Sadece ufak tefek ezikleri, işte ufak tefek sıyrıklar, e, birkaç tane dikiş. Ama ciddi bir e, hayat tehlikesi yok. E, krokide de çizilmiş. Ben kendi şeridimde sağ şeritte ilerliyorum. Arkadaki araç zaten kendi şeridinde sol şeritten geliyor. Öndeki araç, onun ismini zaten sonradan öğrendik. Yayayı indirdiği yer krokide de çizmişler. Ama e, aracı çizmeyi unutmuşlar. Diğer arkadaş hatalı sollamadan ya da işte frenden dolayı bana çarptıktan sonra zaten yönünü değiştiriyor. Diğer öndeki aracın indirdiği yayaya kaldırıma çıkıp vuruyor. Ondan sonra diğer arkadaş yaralandı. Biz hepimiz ambulansı, polisi aradık mecbur.